Hani oynayan
Sen hiç partner oldun mu burada? İşte ben sana bir şey söyleyeyim. <laughs> Ben partnerlikten kovulmuş bir yayıncıyım amına. Başka server'a gitmiştim ondan. Hayır bir de başka server'a gidip aynı YouTube'da yayın açtım amına koyayım bir de.
o yüzden çar bu kadar geri kaldı. Yoksa ben Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sen niye cezaevindeydin Yusuf?
Benim olay biraz sıkıntılı ya.
Dadaş'ın sevdiği konular.
Karışık bir mevzu.
Niye yattın?
İftira kurbanı oldum ben.
Ben
Cinsel suçtan mı yattın?
Sayılır.
Kardeşim onda utanılacak şey yok.
Yok yani benim olay şöyle, hani özetleyeyim.
Olabilir. Orospu çocuğu çok, anladın mı?
Karşı taraf iftira attı, aynı zamanda şu an hala esrar oldu dolandırıcı diye. Karı gitti başkasından hamile kaldı.
aa, sıkıntı.
Şimdi benim üzerime attı. Ya tabii bizim de bir şeyimiz vardı. Yani bizim bir birlikteliğimiz vardı. Ama peşine bir de başkasından hamile kalıyor. Sonra geliyor bizim üzerimize atıyor suçu.
E abi çok basit. Amına koyduğumun DNA yaparsın. Çocuk senden değilse ya ne yok?
Çocuk yok piyasada. Çocuk yok piyasada.
Ha hamile değil kadın.
Hamileymiş sözde hani ifadesinde ilaç kullan bilmiyorum ilaç kullandım falan mevzusuna gitti. Zamanında benden para istedi. Bunu kanıtladım.
Aga o hakim beynini mi yemiş amına koyayım?
Ben yani öyle saçma salak yerden bir ceza aldım ki efendim
Yusuf ne kadar aldın?
2-6 aldım.
Ne?
2-6.
2 sene 6 ay. Doğru mu?
6 ayını yattın çıktın o zaman değil mi?
Aha.
Ne kadar yattın?
Yok 8. 8.
Covid'de mi yattın?
Yok daha yeni çıktım ya. Ocak'ta. Ocağın başında.
E kanka bir şey soracağım. Parayı çevirmediler mi?
Çevirmiyor.
Çevirmez, paraya çevirmez. O ağır mahkemeden yargılandı çünkü.
Asliye değil mi o?
Yok Asli'den aldım.
Asliyedir ya o. Çünkü ben de
Asli'den mi aldın sen?
Asli'den aldım da çevirmedi.
Normalde cinsel suç olduğu için bunun gibi şeyler kanka ağırdan yargılaması lazım.
Evet. Ardan yargılasa ben sıçmıştım. Ki hani normalde şöyle söyleyeyim.
Hani 3 tane 5 tane avukatla görüştüm. Hepsi beraat gözüyle bakıyordu dosyaya.
Şimdi sen yattın çıktın kapandı mı? Denetime mi düştün?
Denetimdeyim şu an işte.
Tamam.
Çünkü ben de Asliye'den kanka yedim ya.
İmza atacaksın. Seminerlere gideceksin.
Gidiyorum gidiyorum. Seminere daha işte 14 gün önce gittim. İlk seminere. Bir dahaki de
Seminer ne
Sakın kaçırma Yusuf, sakın kaçırma, sikerler hayatını.
kaçayım. Biliyorum biliyorum, aman aman Allah korusun. Seminerde işte hani iyi halli olduğunu göstergesi.
Allah. Ben de çünkü Asliye'den ceza yedim kanka. Hem tehdit hem hakaret. Bir de ne? Darptan. Kadına ama bunların hepsi. Ama yapmadım oğlum, iftira işte dedi ya, oradan söylüyorum.
Amına kodum canisi. Ben inanmadım ki şu an, ikna olmadım ya.
Ya vallahi yapmadım ya. <clears throat> Ondan sonra kanki ne oldu? İşte
Yusuf böylelerini sikeceksin amına koyayım. Duvar.
5 yıl 5 yıl denetimli yedik amına koyayım. Bir de 50 bin lira para ödedim. Kara hala tatmin değil amına koyayım. İstinafa verdi bir de amına kodumun çocuğu.
Esnaftan ekstra bir şey çıkmaz oradan da.
Kanka hukuk mahkemesinde ilk yedim. 25 bin lira. Parayı ödedim. Memnun değillermiş amına koyayım paradan. Orospu çocuğu, bu parayı kendin istedin. Kendin yazdın oraya amına koyayım.
Kardeşim fani dünya. Her şey herkesin başına gelebilir.
İnşallah. Ya kanka ben kendimden korktum artık. Hani bak çok üstüme gelmeye başladı o karı. Anasını sikeceğim en son. Evinin adresine kadar biliyorum. Gideceğim geberteceğim, haberi yok yani.
Yok yok sakın.
Hiç gerek yok.
Hayır kanka
Ozi.
Da,
ne yapıyor biliyor musun dadaş? Bak kanka.
Sen hapis yattın mı hiç?
Yok şey kadına mı?
Sen yattın mı? Hapis yattın mı?
Ha ben yok yatmadım işte, 5 yıl yedim denetimde. Allah'tan yatırmadım.
Denetim yedin çıktın. Bak ben de ceza yatmış bir insanım.
Ben hiç yemedim. Şey yatmadım. Direkt denetim verdim.
Tamam işte bak sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
hani
Önceden olmuş olsaydı cezaevine derdim ki gidersin böyle bir şeyden babalar gibi yatarsın. Şu anda cezaevine gidersen Ozi cezaevinde yatacak yer bile bulamazsın.
aynen öyle.
Amına kodum ya.
Anladın mı?
Bak şöyle söyleyeyim. Lafını böleyim reis çok kısa. Yani oraya girmek çok kolay ama çıkmak imkansız yani.
Dert değil mi?
Tarihin zamanın gelmediği sürece gidemezsin.
Yani orada yatacak yer bulmakta bile zorlanırsın, anladın mı?
Kanka karı bak bir de dedim ya size hani karı zaten iftira atıyor. Şimdi beni çıldırtmak için daha ne yapıyor biliyor musun? Kan gidiyor şey veriyor. Neydi onun adı? Polise gidiyor.
Hani
Polise gidiyor, diyor ki uzaklaştırma. Amına kodumun çocuğu. Ben seni aramamışım etmemişim. Artık ben gittim polise işte imza atmaya. Polis ne dedi biliyor musun? Bu karı deli mi lan dedi amına koyayım. Üçüncü gittiğimde. Dedim abi ruh hastasının teki dedim, hani olay böyleyken böyle. Bak polis bile bana kağıt çıkarttı. Al dedi şunları da at. Bu salak dedi bir daha yaparsa dedi, gelmezsin dedi. Bak polis diyor bunu.
Ya bak şöyle söyleyeyim hani diyorum ya ben kadının dolandırıcı olduğunu hatta ben bırak beni bırak 80 milyon izledi ya. Yani 80 milyon kadının dolandırıcı olduğunu izledi.
Vay amına
Sen git
Arkadaşlar, Türkiye'de adalet yok. Türkiye'de adalet aramayın.
Aynen öyle.
bak, hani çok saygıdeğer Cumhurbaşkanımız var ya, onun bir tane karısı var onun ben.
Kıstım. Evet. Heh, ben de oradan patladım zaten. <laughs>
Herkes öyle.
Hayır esas da kanka size bir fotoğraf atayım götünüzle gülersiniz. Darp diyor kadının suratında iz yok amına koyayım.
Kanka bak.
Vallahi ha.
Dedim ki duvarım var. Dedim de kadını da Allah açık bir şekilde benden demedi. Ne oldu? Dedim bak iyi olmayan hiçbir şekilde ayrılmıyor. Sadece ben
Tövbe.
ceza aldım. Şimdi bak bence kamera kaydı var. Var. Mekanın kendisi yaptığım onları var. Ben o dediğim konuşuyor. Hiç alakası yok. Şereflerim var. Hakimlik
O da paraya döndü değil mi? E benim döndü işte amına koyayım. Ha, anladım ben seni. Doğru söylüyorsun. Aleykümselam. O denetim bittikten sonra bir sene geçmesi lazım biliyorsun değil mi? Tamam 5 sene dolduktan sonra bir sene geçmesi lazım kanka. Ya hayır bilgin olsun diyorum ya. Patlatma <laughs> sonra kendini.
Zamanında gerçek oyuncular şey kötü numara. Bu Türkiye'de hapis yapan Allah Bunlar bir sene
Amin.
Ben de gördüm. Buralar inan
Ben 4 kovan 12 kişilik koğuş vardı. 5 kişi.
Anasının amı kanka o ne ya?
O evin koğuş
Ben de düşünüyorum. Bir ara işte hani evde bölgelerde yer kalmadı. Yani yeter artık.
Sen dışarıda dedim. Ve 15 kişilik bir tane tuvalet. O 15 kişi de kapalı. Yapıyor. Tuvalet var ya tuvalet.
Hı hı.
Dışarıda bir tane, aşağıda tuvalette yapıyorlar, yemek yediyorlar, hiç kapanmıyor. Toplasan 5 lira var ya. Tuvaleti bile orada tuvaleti biliyorlar orada insanlar da lavaboya tuvaleti tuvaleti. Birader ben tuvalete gittim. Kapkaranlık amına koyayım.
Ne var?
Hep kapkaranlık. Kapası
Harbi misiniz lan? O ne öyle öyle?
Millet geliyor adam ağlıyor. Adam kalktı. Bak yine girdi. Islak da ıslak da ranzalarla oturdu. Oralarda
Ama ne yalan söyleyeyim. Ben o konuda biraz şanslıyım mesela abi. Daha çok kapalı bir abiye denk geldim. Orada da beraber.
Hı.
Ama 3 ay
Kapalıdaki kapalıdaki katili var ya, kapalı değil yani.
Katip ne oluyor?
Kapalı değil, katil kapalı.
Ha ha tamam.
Kapalı kapalı katibi benim amcam.
O haldeyken bile patladın yani.
Evet, amcam. Yani buradan açığa çıktı. Açıkta ben mesela kapalı oldum. Koğuşun hepsini biliyorum. Amına koyayım yine rahat. Yine rahat yaptı. Ben yani gardiyanlar geliyordu. Çıkardı orada beni aşağıya bıraktı. Şeyi başkanı dışarıya götürdü. Götürüyordu beni diye. Aşağı müdür var ya.
Tamam.
Dedim onu çay çorba amına koyayım. Ondan sonra selam işte abi tanıdıklarım da var. Üçüncü müdür var. O da ıslak var. O müdür tanıdığım ama amına koyayım adam tanıdım.
Allah şanslıyım. Benim hep kaldığım odayken Şey var. O da yani biraz daha.
Ben açığa çıkınca kardeşim. Açığa bir çıktım. Amına koyayım. O işte benim o katip olan amcam geldi yanıma. Oradaki gardiyanlar bir sürü Erzurum. Ben şimdi Erzurumluyum kardeşim ya. Bir sürü Erzurumlu baş efendi, baş gardiyan geldi yanıma. Hepsi işte sen şu musun, sen bu musun? Benim dedim evet falan filan. Oğlum sıkıntın olursa yanımıza geleceksin. Şöyle böyle falan filan cart çurt bilmem ne. Beni orada kantine bir aldılar amına koyayım. Açıktaki kantine çalışmaya.
O zaman sen bizim Faruk abiyi tanıyorsundur.
Faruk abin
Sen hangi bloğun kantinindeydin?
açıkta, Bursa açıkta.
Ha, Bursa açıkta.
Evet.
Tamam. Ben Silivri açık sandım. Marmara.
Yok yok, Bursa açıkta, Bursa açıkta. Bursa açıkta yattık kanka biz. Gemlik açıkta yattık.
Niye oradan oraya oradan oraya insanları şey diyorlar? Hani bir yere koyup niye bırakmıyorlar mesela?
Kanka şimdi şöyle suça göre kanka onu arıyorlar. Şimdi Bursa'nın kendi cezaevi var ya. Bursa açık dedim. Bursa Gemlik açıktan bahsediyorum ben.
Evet tamam. Biliyorum biliyorum.
Bursa'nın içindeki yani şehrin içindeki kendi açık cezaevinde sadece kanka cinsel suçtan yatanlar yatıyor.
Siktir.
Evet.
Yani sallıyorum cinsel suçtan yatanı senin koğuşuna koymuyor yani o.
Yani yok kanka. Bak şimdi kapalı tabii.
Gebertirler diye değil mi?
Bak şimdi kanka eskisi gibi değil artık. Tecavüzcüler katillerin içinde yatmıyor.
Ha.
Anladın mı? Şimdi bak tecavüzcülerin ayrı bir koğuşu var. Yani cinsel suç olarak geçen bütün konuların tek bir koğuşu var. Yani taciz, elleme, parmak atma, lafla taciz etme, tecavüz etme bunların hepsi aynı yerde yatıyor.
Evet.
Ha, hepsi. İlla tecavüz etmesine gerek yok yani.
Tabii, tabii.
Anladım.
Travestilerin koğuşu ayrı ama adam bıçaklama, yaralama, darp etme, öldürme, katletme bunlar aynı koğuşta, cinayet koğuşunda yatıyor.
Ha, darp bile aynı yere. O amına koy.
Oraya atıyorlar tabii. Ondan sonra hırsızlık, uyuşturucu filan bunlar ayrı koğuşta yatıyor.
Ama sana şunu söyleyeyim mi? Marmara açıkta öyle değil.
Çoğu yerde böyle, bazı yerlerde değil. Sakarya'da da böyle değilmiş mesela. Sakarya'da da şeymiş.
Marmara'da iç kesim. Her yer,
Sakarya'da değişmiş.
her telden var yani.
Aga Allah var ya düşmanıma vermesin.
Yok.
Ben çok korkuyorum ya özgürlüğüm elimden gidecek diye.
Abi,
Kardeşim bak ne diyorum sana.
Çünkü bazen ben sinirlerime hakim olamıyorum kanka.
Hayattaki en büyük şeyin Ozi. Hayattaki bak kanka şimdi orayı görmediğiniz için rahat geliyor. Bak ben dışarı çıktım.
Benim arkadaşlarıma da söylüyorum mesela. Yolda gidiyoruz birader trafikte. Oo sen onu dedin, sen bunu dedin, ananı sikeyim, silahı çıkartıyor direkt falan. Kaç tanesinin elini tuttum böyle oğlum silahı bırakmalı mısın falan filan. Ya bırak asacağım keseceğim ya kardeşim.
Çok kısa lafını bölebilir miyim?
Bak, tabii.
Kusura bakma. Bu konuyla ilgili sana en büyük örneği şöyle verebilirim. Yani ben ilk tahliye olduğumda kimliğimi alıp eve geldiğimde o validenin yüzündeki gülümseme, validenin yüzündeki mutluluk yani başka hiçbir şey değişmem.
Ben ne yaptım biliyor musun dostum cezaevinden çıktığımda? Beni bir kuzenim, yok pardon iki kuzenim, iki de çok samimi olduğum arkadaşım geldi beni cezaevinden aldılar. Beni aldıklarında elbise getirmişler, değiştirdim. İlk söylediğim şey ne oldu biliyor musun onlara? Beni dedim Ulu Cami'ye götür.
Değil mi? Mesela şu an hani bu tarz şeyler çok söylenmez ama benim de bir adamım var. Nasip olursa ilerleyen zamanlarda
İnşallah yaparsın kardeşim.
bak
Ben gittim önce Ulu Cami'ye oturdum. Namaz kıldım orada. Biraz dua ettim Allah'a. Ben biraz muhafazakar bir ailenin çocuğuyum ama ben piçin soytarı gibi yetiştim. Kendimi öyle yetiştirdim yani. Hani serseri modeller der ya. Yani şöyle nasıl diyeyim ki asıp kesen cinsten yani. Yusuf. Öyle bir model. Ben Bursa'da Hacivat'ta oturuyorum. Ben öyle bir model olarak yetiştim böyle. Çünkü çevremiz bizim yarrak gibiydi. Uyuşturucunun içinde yaşıyorduk falan filan böyle. Ama aile muhafazakar olduğu için ister istemez bir şeyler biliyorsun, okuyorsun, okuyorsun falan. Öyle camiye gittim. İşte Ulu Cami'de oturdum. Bayağı bir şey yaptım. Okudum. Ağladım. Özgürlük kadar bir şey yok. Dışarı çıktım her şey tuhaf geliyor böyle. Ne yapacağımı unutup şaşırdım böyle. Eve geldim zaten evin bütün yedi sülalem düşmüş evin içine. Konu, komşu, eş, dost, seven kim varsa. Evde oturmaya yer yok amına koyayım.
aynı şeyleri yaşadım biliyor musun? Hani
Evde oturmaya yer yok ama böyle düşün kanka anladın mı? Çok farklı bir duygu. Allah'ım kimseyi düşürmesin ya. Allah gerçekten kimseyi düşürmesin.
amin.
Çok zor.
Bak normalde ben hani şöyle söyleyeyim yanlış anlama çok kindar bir adamımdır. Şurada düşmanım ölüyorum desin bir bardak su vermem. Ama Allah düşmanımı oraya düşürmesin.
Yok ben yok aga ben kimse için oraya düş. Ha bak ben mesela şu bebek katilleri var ya. Durduk yere sokakta insan geçiyor öldürüyorlar.
Ha onların ben
Onların anasını sikim. Onları assınlar, öldürsünler ama.
ha onların anasını siksinler.
Onları gebersinler. Onlara benim hiç şeyim yok ama gerçekten diğer türlü insanların yok abi ya. Zor. Ya neyse ben kaçıyorum. Üst kata çıkacağım ben beyler.
Ne yapacağım şu katta?
İşlerim var amına koyayım. Misafir geliyor bu saatte.
Bu saatte.
Yarrak.
Ya ya.
Evet.
Ben de geliyorum konum at.
Gel.
Dadaş sen Bursa'da mısın?
Ha yavrum Bursa'dayım ben.
Benim arkadaşım var polis, geçen gün oradaydım ben onun yanında.
Ha bu arada
Ben
Arasaydın göt.
Ben senin Bursa'da oturduğunu şu an biliyorum kanka. Hani ay unutmuşumdur yani aklımda tutmam kanka bir şeyleri ben.
Yalan amına koyayım. Söyle Yasin'im.
kanki ben cumartesi oraya geleceğim.
Tamam. Ne istiyorsun?
Bizim
Ne hazırlayayım sana? Ne içeceksin?
kanki bir şey içmeyeceğim. Biz maça geliyoruz ya fabrika.
Ne maçını alın?
Fabrikalar arası maçlar var kanki, oraya geliyoruz.
Bursa'da nereye geleceksin sen?
Kanki tam adını bilmiyorum. Bakayım hemen söyleyeyim sana.
Bak hadi söyle de ben kaçayım.
Yakın mı sana bilmiyorum ama.
Amına kodumun oğluna bak kaç tane şey geçirdi. Aşağıya okuyor musun? Bumpy. Ozi.
Bir saniye kanka.
3 tane Serpent 7 bastı. Bir tane Blue Dragon 7 bastı amına.
Aa, günlük farmını attı işte tamam.
Hadi Yasin.
Görükle kanki.
Oğlum Görük de çok ters amına koyayım.
Ama bütün karılar da orada be dayı.
He, bütün karılar orada. Tabii üniversite orospu sikişhane birader orası. Ama ben bak orası batı, ben doğudayım. Orası Bursa'nın çıkışı, ben Bursa'nın girişindeyim.
Ne taraftasın sen kanki?
Ben Kestel tarafına doğruyum kanka.
Ha, Kestel. Aynen bayağı mesafe varmış.
Ben doğudayım, o batıda kanka. Bayağı aşağı. Şeyden bakıyorsun, haritadan mı bakıyorsun?
Aynen şu an haritadan bakıyorum kanki.
Çok uzak.
Tam.
Kaç gün kalacaksın?
Yok kaç gün değil ya. Geliyoruz mesela bu pazar günü de bizim maç vardı işte oraya geldik geri döndük.
Ha, yaptınız çıktınız.
Aynen. Geçen günü pazar günü arabayla geldim. Benim arabayla geldik.
Sen nerede oturuyorsun lan Yasin?
Kocaeli.
Amına koyayım sen de ağzımızın içinde oturuyormuşsun bu oğlum.
Ha,
Çok uzak değilmişsin. Artık normal bir gün geleceksin kanka, denk geleceğiz o zaman amına koyayım.
aynen. Öyle denk gelebilir.
Kocaeli'ne çok gidip geliyorum ben de ya.
Bir dakika, 1, 2, 3.
Nereye?
Kocaeli'ne.
Sen nerede oturuyorsun?
İstanbul'dayım ben.
Ha, biz de Fener maçlarına gidiyoruz kanki İstanbul'a.
Benim zaman beklerim mutlaka.
Bombin üstüne baksanıza kaç tane yedi geçirmiş kahpe.
İstanbul'un neresi kanka?
Neyse ben kaçtım, hadi görüşürüz bir şey diyorum.
<laughs> Görüşürüz kanki.
Efendim?
İstanbul'un neresi?
Hadi bay bay.
Gazi Osman Paşa.
Aldım. İyi akşamlar. Öpüyorum sizi.
Gazi
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar kanki.
Osman Paşa.
Hadi bay bay.
Ben de gidiyorum yatmaya ya. Yeter o. 12 GB kastı. Nefes alın.
Nerede? Random'da mı?
Değişiyor. Random'da.
Kaç GB'si benim?
<laughs>
Dur, dur puslar bitiyor, premium bitiyor.
Ben bilmem. Söylemeyecektim.
Ayıp sana ayıp. Ayarlarız bir şeyler.
Kanki burada random'dan bir GB alıyorlar, pay alıyorlar ya.
Abi şaka maka 6 M param var amına koyayım ya. B1'e atlamıyorum, yürüyorum dadaş.
Geçen ben şeyde bir gecede 12 GB kastım ya randomda.
Dadaş çıkmış ki.
Ama o gün harbi akıyordu.
Tamam bana bir 10 M ver, ben ışınlanma parası ben okeyim.
Gel.
Dur gelemem şu an PK'dayım, neredesin?
Neredesin? Ondayım. Çıkacağım. Inostes'te bekliyorum.
Yasin sen gitsene.
<laughs> Kanki ben de eksteyim, istiyorsan gel Vuraç'ın oraya, ben de vereyim sana.
<laughs> Aman düştüğümüz hale bak ya. Doğuş yüzünden amına koyayım. Bütün GBM çöktü bugün ya.
Kim?
Doğuş bizim bir can var ya.
Ee,
Dur geleyim kanka. Şu kili alayım, adam gördüm. Ayıp olur şimdi almaz.
E tabi. Hatta yarın geç gidiyorum işe ya.
lan ne?
Ben şu an çalışamıyorum, anasını sikeyim.
Ben de bakma çalışmak değil benimki de abimin yanında takılıyorum işte.
Ne?
Ne para alıyoruz ne pul.
Yanındayım.
Sigortamızı yaptı.
Ben İstanbul'daydım kanka, işte yeni geldim. Buraya taşındım. Balıkesir'e.
Ha, Balıkesir.
Ondan sonra kanki teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Ama bak şimdi ben de şimdiden bu para kalmadı.
<laughs> Vallahi bak zenginledim, ışınlandım amına.
Kanki Vuraç'a gel kanki. <laughs> Vuraç'a
Balıkesir'e
Bak şimdi sana PM attım.
yardım
Yok yok bir info atsana. <laughs> Hiç kalmadı canım.
karıyla boşandım kanka ben de. Kalmak istemedim İstanbul'da artık. Bankada çalışıyordum, istifa ettim falan.
Aga be bugün de sana yakalım. Bir sigara daha içeyim. Muhabbet sohbet sarıyor. Ondan sonra çıkar yatarız.
Ya kanki ben üzülmüyorum artık, geçti ya. Ya İlla insan düşünüyor tabii de. Şey
Vallahi o mevzulardan da çok canım yandı ya.
kanka ben artık <clears throat> boşandıktan sonra bütün kadınları şey görüyorum. Seks objesi olarak. Hani biriyle tanışıyorum ya.
En mantıklı.
Sadece acaba verecek mi vermeyecek mi bunu düşünüyorum. Yani kötü bir şey aslında. Ama
Ben zaten direkt şey diyorum.
Kanki.
Vermeyeceksen uğraştırma.
onu ben de çok dedim bu arada ama işte artık
İnsanın içine kurt düşmesin abi.
ya ben işte güvene abi ben size bir şey anlatayım çok kısa. Bir tane karıyla tanıştım, tamam mı? Ben 28 yaşındayım.
Kanka bir saniye.
Heh,
Tekrar bir V'ye bassana.
ben mi?
Ha, bana.
Atamam, PM'ni almadım. İsmi çok uzun.
Ah, yazdım.
Swing Drama yazdın. Bana yazmadın.
Twitter'a yazdım. Kime yazacağız?
Ya bana yazmadın ki. Benim PM'm kapalı.
Sana yazdım.
Bir daha yaz.
Benim gözüm kapalı.
Abi işte para var adamda. Getir gel bakalım şuradan bir GV. Gösteriyorum bize öyle.
Kanka diyorum ya pullar bitiyor. Daha çok harcamam var.
Ya şaka yapıyorum.
Daha talismanım 2.
Ben de o talisman bile yok. Ben akademiyi bekliyorum. Ya, sikerim uğraşamam.
Ben de rap için akademiyi bekliyorum.
Neyse kanki onu olayı anlatayım. Bir tane karıyla tanıştım. Karı 21 yaşında tamam. Küçük ama hani olgun karı yani. Şey değil. Çocuk değil. Abi işte mekana gidecektik sözde.
He.
Benim abimin burada gece kulübü var. Tamam mı? Benim dayımın ha bak öz dayımın amına koyayım yani. Ondan sonra o hastaydı falan filan. Yani gelemeyecek falan. İyi dedim ben de. Ben de insanlık namına dedim ki arkadaşımın doğum günü hani rakı içmeye gideceğiz. Yani gitsem bir şey olur musun? Rahatsız olur musun? Yani insan gibi sordum. Dedi ki yok dedi hani rahatsız olmam. Tamam okey. <laughs> Biz rakı içmeye gittik abi. Sonra dedik ki bizim çocuklar. Haydi de mekana gidelim kulübe. İyi dedim gidelim hadi. Abi gittik. Oturdum ben takılıyorum. Locada <laughs> tamam mı? Şişe geldi. İçmeye başladım. Telefonuma mesaj geldi. O mekana gelmişsin diye. Ben de zannediyorum ki ablaları da oradaydı. Herhalde ablaları söyledi buna. Karıya. Abi kafayı ben bir çevirdim amına koyayım. <laughs> Karı orada. Yüzüme bakıyor. E be amına kodumun oğlu. Sen hastayım diyerek gitmedin mi amına koyayım? Şey gelmemezlik yapmadın mı? Bir de haber vermeden mekana gidiyorsun. Bir de benim mekanımıza gidiyorsun. Yani. Hemen sildim biliyor musun? Hemen engelledim. Bak hiç uğraşmadım yani. O da zaten
Allah kanka kadın milletine güven olmaz.
ben asla kanka bitti o iş.
Bak Bob Marley'in çok güzel bir sözü var. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Söyle bakalım.
Diyor ki şeytanın kanatları yoktur. Kırmızı ruju ve topuklu ayakkabıları vardır.
Çok mantıklıymış. Duymamıştım ama. Hayda.
Bak mesela ben de evlilik arifesinden döndüm bu ceza aldığım olayın haricinde.
Yaş kaç bu arada?
29-30'a gidiyorsun.
Ya beni bir kardeş olarak görürsen ben evlenmiş boşanmış biri olarak söylüyorum. 35'inden önce sakın evlenme. Ben sana bu kadar söylüyorum.
Yo yo tövbe zaten tövbe. Bak dur olayı anlatayım biraz. Hani bu konu konuyu açar diyorlar ya. Şöyle söyleyeyim yani İstanbul'u biliyorsun az çok.
Tabii tabii oradaydım ben. Avcılar'daydım ben de.
Ben Gazi Osman Paşa'dayım, kız Pendik'te oturuyor bak. Aradaki mesafeyi sen düşün yani. 3,5 senemi verdim. Her şey iyi hoş böyle. Hatta geliyor ben abisi vardı. Anne babadan ayrılar. Bir gün biz de işte bu nişan söz kıyafeti işte ıvır zıvır hani bunlara bakmanın peşinde. Bunlara bakalım diye geldi bizde.